Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aternos'tan nasıl N P C oluşturulur bunu göstereceğim. Sunucunuzda N P C oluşturmak istiyorsanız ilk önce e, Z N P C diye bir pluginimiz var arkadaşlar. Bu chat'e yazdığım plugin'i gidip Aternos'un eklentiler, pluginler kısmına yazıyorsunuz ve en üst sürümü indiriyorsunuz arkadaşlar. E, hiç şüphe etmeyin, e, çalışacaktır. Ama sürümünüz biraz eski, e, çalışmaz diye umuyorsanız biraz daha alt sürümleri indirebilirsiniz. Ben şu an en üst sürümden, güncel sürümden kullanacağım arkadaşlar. Evet, ilk önce bir N P C oluşturmak için slash Z N P C create e, numarası, biz bunu bir numara yapalım arkadaşlar. E, oyuncu mu, hayvan mı, işte axolotl mu, bilmem ne olacak mı, bunu yapalım. Ve adını da şöyle renk kodumuzdan N P C yapalım arkadaşlar. Evet, kırmızı yazılı bir N P C'miz oldu. Bu renk kodları da burada verdim arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu alttakiler e, benim bir pluginime özel arkadaşlar. Bunlar çalışmayabilir. Şöyle yazalım. Pardon. Delete bir. Evet arkadaşlar, N P C'miz gitti. Şimdi yeniden oluşturalım N P C'mizi. Evet, yeniden oluşturduk arkadaşlar. Bütün N P C'lerinizi görmek istiyorsanız Z N P C list yazabilirsiniz. Örneğin mesela Z N P C list yazdığımızda buradaki bütün e, N P C'lerimiz çıktı. Bu bizim oluşturduğumuz N P C'miz az önce. Bu da survival. Bu mesela az önceki şey. Buna teleportlanalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar N P C'mize teleportladı bizi. Şimdi N P C'mizin önüne gidelim. Şimdi bu N P C'mizin yerini, yerini beğenmedik mesela. Bunu başka bir yere taşımak istiyoruz. Hemen marketimizin önüne gelelim arkadaşlar. Komudumuz şu. Hemen göstereceğim. Slash Z N P C move bir, yani numarası. Evet, buraya taşıdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradan kalktı ve buraya getirdi N P C'mizi. Şimdi dediğim gibi yine bu N P C'nizin yerini kaybettiyseniz farklı bir dünyada teleport bir yazarak buna ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şeklini değiştirmek istiyorsanız dediğim gibi mesela bunun şeklini beğenmedim ben. Başka bir şeyler var mı diye arıyorum. Slash e, Z N P C type e, numarası arkadaşlar. Creeper yapalım mesela. Gördüğünüz gibi Creeper'a dönüştü arkadaşlar. E, bunun üzerindeki şeyi ayarlamanın bir, e, bir yolu var arkadaşlar. N P C yazısını mesela. Slash, e, slash Z N P C lines hmm, numarası, mesela ne yapalım? Selam yapalım şöyle. Ünlem koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ünlem alta geldi. İşte bunun önüne geçmek için arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şuraya bir tane kısa çizgi atıyoruz. Böyle yapıyoruz ve gördüğünüz gibi düzeliyor ve burada kısa çizgi görünmüyor. Bunun yolu da bu arkadaşlar. Eğer bu bir player olsaydı arkadaşlar, şöyle geri alalım Creeper'ımızı. Player yapalım biz bunu yine. Evet, player yaptık arkadaşlar. Şimdi onun skinini nasıl ayarlayabiliriz? Şöyle slash Z N P C skin numarası, ardından mesela Superman yapalım. Gördüğünüz gibi Superman oldu arkadaşlar. Bunun böyle skinini değiştirebilirsiniz. Ve bu yazının yüksekliğini nasıl ayarlayacağız? Slash Z N P C height e, bir mesela sıfır nokta beş yapalım. Gördüğünüz gibi sıfır nokta beş e, yukarı çıktı arkadaşlar. Geri almak istiyorsanız da şöyle yapabilirsiniz. Şimdi en önemli bir şeye geldik. Buna nasıl komut atacağız? Yani tıkladığımızda hani bir, bir yere ışınlar ya bizi. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi Z N P C action add numarası, ondan sonra konsoldan mı yoksa e, direkt oyun içinden mi yapacağımızı yazıyoruz. Biz şu an oyun içinden yapacağımız için oyun içinden yapıyorum. Mesela komut atayalım. Warp arena diyelim. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi buna bastığımızda gidecektir. Hemen tıklayalım. Arenamıza atacaktır bizi. Birazcık sunucuda fazla e, dünya ve fazla plugin olduğu için biraz kastırıyor dünya. Derken geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arenamıza attı bize. Lobby yazarak geri dönelim. Arkadaşlar bu lobidir, e, scoreboard'dur, tag'dır. Bunları nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, ben de oradan size nasıl yaptığımı anlatırım yeni videolar çekerek arkadaşlar. Evet, mesela biz yanlış bir komut yazdık arkadaşlar. Mesela arenaya gitmesini istemiyoruz ya. Nasıl şey yapabiliriz? Slash Z N P C e, action remove numarası mesela sıfır. Evet arkadaşlar. Şimdi e, mesela şöyle buna bir yazı atalım. Nasıl bir şey atalım? E, başarıyla aktarıldın diyelim mesela. Z N P C action add e, numarası message e, ne yazacağımız, mesela arenaya başarıyla aktarıldın. Şöyle yazdık mesela arkadaşlar. Hemen şöyle oldu mesela. Buna tıkladığımızda artık gördüğünüz gibi arenaya başarıyla aktarıldın diyecektir. Bu da bunun komutu arkadaşlar. Şimdi bunun bize bakmasını istiyorsak, yani hani bizi takip ediyor ya bazı sunucularda. Onun yapımı da şöyle arkadaşlar. Slash Z N P C toggle, yani toggle, e, numarası look yazarsanız size N P C'niz takip etmeye başlayacaktır gözleriyle. Ee, eğer bunu beğenmezseniz yeniden aynı komutu yazarak arkadaşlar böyle kapatabilirsiniz. Baş, şuraya bakmasını istiyorsanız mesela N P C'niz size böyle döner. Mesela buraya baktıralım arkadaşlar, kapatalım. Artık burada kalacaktır. Buraya baktırıp hemen kapatırsak buraya bakacaktır. Evet. Şimdi, e, Süpermen'imize bir şey ekleyelim. Süpermen'in süper güçleri vardır ya. Slash Z N P C yazalım. Yine toggle, e, numarası glow ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da blue yapalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar glow'umuz geldi. Peki bu glow ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi sunucunuzun belli bir yerine işte mavi şeyi takip edebilirsiniz. Glow'u takip edebilirsiniz yazarsanız her yerden bu glow görünür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Süpermen'imiz oradan gözüküyor arkadaşlar glow'uyla beraber. Yakınına geldikçe şöyle şey yapabilirsiniz. Ve bunu beğenmezseniz arkadaşlar yine aynı komutu yazarak kapatabilirsiniz. Tıkladıkça arenaya başarıyla aktarıldım diyor. Yeniden bir arena komutu eklerseniz ışınlandıktan sonra bu komutu yazar arkadaşlar. Evet. Şimdi en önemli konulardan biri de bu N P C'mizi yürütmek arkadaşlar. Slash şöyle yapalım. N P C'miz yürüyecek ya arkadaşlar. Slash Z N P C create path create, pardon büyük harfle. Evet arkadaşlar, en önemli konulardan biri de bu N P C'yi yürütmek arkadaşlar. Şu komutla yürütebilirsiniz. Slash Z N P C path e, create e, mesela yol iki olsun. Ben önceden bir deneme yapmıştım. E, arkadaşlar şöyle bir yürüyelim bakalım. Arkadaşlar hemen Z N P C path exit yazıyoruz. Ve çıkış yapıyor. Şimdi Z N P C path set bir yol iki yazıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi N P C'miz yürümeye başlıyor. Hemen şuna glow'unu da atalım arkadaşlar.
toggle glow, e, pardon toggle numarasını unuttum. E, glow bir blue. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süper bir N P C oluşturduk. Böyle botlar yaratabilirsiniz, N P C'ler yaratabilirsiniz. Ve şimdi bunu geri almak istiyorsanız da şöyle yine aynı komutu yazalım. Buraya gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı yerden başlıyor. Evet, şimdi buna bir eşya verelim arkadaşlar. Eşya vermek için mesela ben bunu giy-, giydirmek istiyorum. Hemen şöyle verelim eline. Slash Z N P C e, chest plate İngilizcesi olduğu için şuraya equip, e, evet slash equip bir chest plate yazınca, yani pardon elimizde tutmamız gerek. Chest plate yazınca gördüğünüz gibi arkadaşlar chest plate'imizi vermiş olduk, e, N P C'mizin üzerine. Arkadaşlar bunu kaska, e, aynı komutla beraber helmet yazarak yapabilirsiniz. Leggings yaparak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi leggings. Bunu da boots yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir N P C oluşturduk. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Tekrardan şöyle renk kodlarını göstermek gerekirse böyle buradan bakarak renk kodu atayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun gibi mod paketi ve pluginler istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni Aternos videoları gelmek istiyorsanız motivasyonumu devam ettirmek için like tuşuna ve abone ol tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.